Cacıklı Arap köftesi çok kolay bir yemek değildir. Bakalım ortaya neler çıktı. İlk tabağım, Allah affetsin, hayatımda yediğim en vasat Arap köftesi olmuş. Köftesi bir kere çok yani gözüküyordur sanırım. O kadar yoğrulamamış ki bak buralarında et bile yok. Şu ortası bir garip, kocaman, bulgurları çok şişmiş. Çiğ tadı da geliyor, etin tadı da geliyor. Cacığı güzel, cacığın yoğunluğu güzel ama köfte, yani Arap köftesi değil kesinlikle. İkiye geçiyorum. O kadar güzel yapmış ki hele birden sonra ilaç gibi geldi. Köftelerin boyutları haşlamış, dağıtmamış güzel, kızartması da güzel. Bence yoğurması güzel. Bir tık şişmiş e, bulgurlar ama onu ayarlamak çok da kolay değil gelinlerimiz için. E, birden sonra söylüyorum, bunun cacığı bayağı iyiymiş. Yani birin cacığı da güzel değilmiş. Çok iyi. Yağ da çektirmemiş. Üçüncü tabağım. Köftesi aşırı yağ çekmiş. Bence bulgurlarını hatta en beğendiğimden bile aslında kıvamında yapmış, şişirmemiş. Bulgurların boyutları falan çok iyi ama köftemiz inanılmaz yağ çekmiş. Bence iyi yuvarlayamamış ki düzgün de toplar yapamamış. Yani böyle parça pinçik bir e, top var burada. Köftesi olmamış. Cacığı bayağı iyi olmuş ama ortada köfte yok. Aa, kızlar hiç becerememiş bugün. Son tabağım. Bu köfte de güzel olmuş. Sadece yani o kadar şişirmiş ki bulgurlarını, e, suyu ayarlayamamış yoğururken. Olağanüstü şişmiş köfteler. Böyle o, olmaması gerekiyor kesinlikle. Topların büyüklükleri eşit. Yağ çektirmemiş, güzel haşlamış, haşlarken dağılmamış köfteleri. Çok böyle öldüm mü? Hayır. Ama kötü değil. Cacığı da fena değil, köftesi de.
Biraz zor bir yemekti gerçekten, böyle içli köfte mantığında bayağı iyi yoğrulması gereken bir yemekti. Eh, yapamamışlar. Birinci tabak eksi bir yani, o kadar bir. Bir puan. İkinci tabak beş puan. Üçüncü tabak altta cacığının hatırına iki puan. Dördüncü tabakta üç puan. Cacığı da güzeldi, köftesi de diğerlerine göre fena değildi. Yani bugün kayınvalideler ne yapar hiçbir fikrim yok. Yemeği de tanımıyorlar. O yüzden e, birazcık zorlanacak olabilirler. Şimdi en köftesi yağ çekenden başlayalım. Bakalım kim bu gelin? Açıyorum ve açtım Özlem. Aşk olsun Özlem, hiç kızartma böyle mi yapılır? Hiç mi kızartma yapmadın? Yağ kızdırmadı muhtemelen. Çok kızdırmayınca da bulgur bu yani, sünger gibi çekmiş yağ. Üç puan bakalım benden kime gidiyor? Üç puanı alan gelinimiz Hatice. E, Hatice uzun süre bir rehavete kapılır muhtemelen. E, yüz sekiz tane bilezik taşıyor kollarında. Çeyreği kaç tane inanın ki bilmiyorum ama yani birazcık e, şımarmasına izin verelim. Çünkü hak etti. Gerçekten çok yoruldu. Günün yıldızı, hakikaten yıldızı olmuş dört tabak arasında köftesini, cacığını en iyi yapan, yağ çektirmeyen gelinimiz bakalım kim? Günün yıldızı acaba Merve mi, Gülşah mı? Açıyorum ve açtım. Merve, Merve olduğunu tahmin ettim. Yeni gelinimiz hala ısınma turlarında. Yani sanırım kızartmamış, yani hiç kızarmış bir hava yok bu köftede. Oldukça acemi olmuş gerçekten. Tamam, sorun yok. Yavaş yavaş alışacaktır. Herkes hemen alışamıyor. Ben puanlarımı verdim. Köftelerimiz o kadar güzel olmamış. Bakalım kayınvalideler neler yapacak. Hazır mısınız? Sıra kayınvalidelerimde.
Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta yedi altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste.
Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda. Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.